Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte çay saatlerinin vazgeçilmezi olan kurabiye çeşitlerinden portakallı ve damla çikolatalı kurabiye yapacağız. Bunun için yaklaşık olarak yetmiş beş gram tereyağına ihtiyacımız olacak. Arzu edenler margarin de kullanabilir. Bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı pudra şekeri, bir yumurta, üç su bardağı kadar un. Unumuzu kontrollü koyuyoruz. Bir kısmını bekleteceğim. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, üzerine de bir portakalın kabuğunu rendeleyeceğim. Kulak memesi yumuşaklığına varıncaya kadar hamurumuzu yoğuracağız. Koyacağınız un miktarı yumurtanızın büyüklüğüne göre ya da yağınızın yumuşaklığına göre değişebilir. Ben üç su bardağından iki yemek kaşığı kadar daha fazla un kullandım. Bu aşamada çikolatalarımızı ekleyeceğiz. Yaklaşık üç yemek kaşığı kadar. Çikolatalarımız da hamurumuzla karışmış oldu. Şimdi bunları yuvarlayıp fırın tepsisine dizeceğiz.
Kurabiye hamurlarımız hazır. yüz yetmiş beş derecede yirmi beş dakika pişireceğiz. Hafif pembeleşince alacağız. Kurabiyelerimiz hazır. Afiyet olsun.